A B D Başkanı Donald Trump'ın Cuma günü Beyaz Saray'da Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile görüşmesinin pek de iyi geçmediği ortaya çıktı. İngiliz Financial Times gazetesine göre Trump görüşmede sık sık bağırdı ve küfretti. Ukrayna haritalarını bir kenara attı. Donetsk'i Rusya'ya vermesi için Zelenski'yi ikna etmeye çalıştı. Zelenski'nin Tomahawk füzesi talebini de reddetti.
Putin'in barış şartlarını kabul et, yoksa Ukrayna'yı yıkacak. Bu sözler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a ait. Trump'ın bu sözleri Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Beyaz Saray'da gerçekleştirdiği görüşmede
You know, we gave, we gave them a lot. Now we have a different situation. We send it to the European Union. Yeah, go ahead.
Can I, can I say,
President, yeah, please.
söylediği iddia ediliyor.
just, just to, to understand.
İddia İngiliz Financial Times gazetesi tarafından gündeme getirildi.
So today, uh, of course, we want to finish this war, but the, the war is.
Gazete haberini Beyaz Saray'daki görüşmeyle ilgili bilgilendirilen Avrupalı yetkililere dayandırdı.
Uh, so we're gonna be talking about Tomahawks, and uh, we'd much rather have them get along a little bit.
Financial Times'a göre Trump-Zelenski görüşmesi çok gergin bir ortamda geçti. Trump görüşmede sık sık bağırarak küfretti. Ukrayna'da cephe hattını gösteren haritaları da bir kenara fırlatarak sık sık bu haritaları görmekten bıktığını söyledi.
So one way or the other, we'll be in.
Financial Times gazetesine göre Trump görüşmede Zelenski'yi Ukrayna'nın Donetsk'i Rusya'ya vermesi için ikna etmeye çalıştı. Putin'in Trump'la Perşembe günü gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Donetsk'i alma karşılığında Herson ve Zaporijya'da kontrolündeki küçük bölgelerden çekilme teklifinde bulunduğu belirtiliyor. Kiev'in Donetsk'in dörtte birini halen kontrolünde tuttuğuna ve Rus ordusunun bu bölgeleri bir türlü ele geçiremediğine dikkat çekiliyor. Savaşmadan Donetsk'i almanın Rusya için büyük bir kazanç olacağı ve başkent Kiev'in Rus saldırılarına açık hale geleceği yorumları yapılıyor. Trump'ın kamuoyu önünde kağıttan kaplana benzettiği Rusya'yı Zelenski ile görüşmesinde çok güçlü olarak nitelediği de belirtiliyor. Trump, Zelenski ile görüşmesinde Rusya'ya karşı kullanması için Ukrayna'ya Tomahawk füzeleri vermeyi de reddetti.
Such thousands of our production drones, but we don't have.